Merhabalar, bel boyun ağrıları için egzersiz göstermeden önce hangi kaslarımızı çalıştırmamız gerektiğini anlatacağım. Burada kendi kaslarımızı kullanarak bir korse yapacağız ve bu korse omurlara binen yükü azaltacak. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi multifidus yazan küçük küçük kaslarımız omurların en arka kısmında bulunmaktadır. En altta bütün iç organlarımızı destekleyen pelvik taban dediğimiz kaslarımız. Önde de bütün omurları ön taraftan saran, bütün iç organları destekleyen transversus abdominis kası. En üstte de nefes alıp vermemize büyük bir yardımcı kasımız olan diyafram kası. Bu dördünü kullanarak, güçlendirerek bir korse oluşturacağız ve omurlara binen yükü azaltıp omurların stabilizasyonunu arttırmış olacağız. Bunun için nasıl bir egzersiz olacak, hangi hareket